Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oynayacağız ama benim önce bir dakika arkadaşlar, burayı durdurmam lazım. Benim çünkü önceki hesabıma girmem lazım.
D, I, O, S.
Arkadaşlar burayı kestim ama girmedi.
Hangisi? Arkadaşlar dilenci geldi, evet mi hayır mı diyeyim. Dur.
Evet dersen sana para vermiyor.
Hayır dedim ya. Tabii. Teşekkürler. Tabii değil. Aa! Aklıma bir şey geldi.
Evet arkadaşlar.
Tabii deyip sadece hamur verebilirdim.
Geç şunu.
Ye yirmi T L kullandım bak, otuz dört T L gitmiş sadece. Yes.
yedi lira harcadım ya. Arkadaşlar yedi liradan bir şey olmaz. Abicim
Arkadaşlar bu arada ben de bunun videosunu çektim. Ahmet benden özeniyor.
arkadaşlar Allah aşkına şu videolarımı bir like atar mısınız ya? elli abone yaptığınız gibi canlı yayın açacağım. Bu ne? Gerek yok. Hem yeni müşteri gelsin. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını gör.
Tamamdır.
Ya hmm.
Burada yazıyor mu?
Ya hmm.
Burada yazıyor. Oku şunu.
Niye salıyorsun? Okumak istiyorum ben.
Okuma.
Kes lan. Ben sana öyle yaptım mı? Arkadaşlar tiklersin.
Doldur doldur falan girsin. <clears throat> Bende cücük de var. Cücüğü bilmeyenler için sucuk diyorum ben. Cücüğa sucuk diyorum.
Arkadaşlar sucuları ben sucuklu sanıyordum.
Sosisliğe, sosisliğe yirmi T L vereyim mi lan?
Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok.
Arkadaşlar bunu bana söyleyin. Sosisliğe yirmi T L vereyim mi?
Ver.
Vereyim mi?
Her şey nasıl gidiyor?
Dur.
Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim.
Masaları. O masaları.
Ayrıca kesmeye gerek yok. Ablacım, senin istediğin bu. Arkadaşlar istediği tek şey bu. Allah aşkına bunun neresini yiyeceksin ya? Sanki üstüne kendin pizzanı yapacaksın.
Bu arada bir şeyler bak masaları yükselttim.
Lotuyu tutturursam seni kendi üzerine.
Bak masaları yükselttim. Bir de daha az malzeme koyabilirim.
Tamam. Selam, bir peynirli pizza lütfen kesmeyi unutma. Tamam.
Sosisliğe vereyim mi lan yirmi T L?
Peynirli pizza dediğim şey salçaya da koyuyor muyuz?
Ha?
Peynirli pizza da salça koyuyor muyuz?
Ben şöyle yapmıştım çünkü. Arkadaşlar sosisliği vereyim mi ya? Sucukla sosis yan yana olur mu?
Olur.
Al verdim gitti. Bir maç atayım mı lan? Bir el.
Bir at.
Bakmak için. Tamam. Masaları geliştirdim var ya, efsane oldu.
Evet arkadaşlar. Hemen şuradan keselim ve verelim. Allah'ım inşallah kesmeyin dedim. Kabul edebilir ama keşke üzerinde daha çok sos olsaydı. Yeni bir işinde bol şans.
Bak masalara bak.
Ekspres kargo boyun tamam.
Masalara bak Ahmet. Ahmet masalara bak.
Geç.
Beş tane masa aldım.
Ha. Evet arkadaşlar, hikaye diyor. İlerleme. Geç şunu ya. Başarım.
Neyse ben çıktım. Dur vereyim mi?
Sponsor geç. İyi günler, belki öğle arasında bir pizza için uğrarım, tamam.
Dur lan niye? Ama uğrarım dedi.
Evet bitti.
Bu arada ben bunu silmeyeceğim çünkü devam edeceğim ikinci bölüm diye.
Arkadaşlar part ikisi gelecek ikimizde de. Aa, sucu. Cücük. Cücük. Arkadaşlar cücük aldık. Cücük. Cücük. Haberlere çıkmışık. Geçelim. Geç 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 geç.
Ha, bir tane elmas veriyor ya. Ona da izlediğiniz için.
Cücük.
Kır istiyorsan.
Benim hayır.
Oo, dokuz yüz elli dört izlenmiş.
Hayır. Git. Abicim beni.
Yes. Yes. Yes, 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 yes. Bak. Ahmet ne oldu? İkinci sıraya geçmiş bu. Pardon. Ne on üç like mı? on üç like lan. on üç. Son iki. Ahmet. Son iki.
Tamam. Şu an parayı harcamaya gerek yok.
Son iki.
Arkadaşlar buna para harcamayın. Paranızı veriyor.
otuz dokuz abone.
Ondan sonra iğrenç deyip gidiyor.
Dur sana bakayım. Dur sana bakayım. otuz altı abonesin.
E.
Ben yapmadım. Arkadaşımın abisi yaptı.
Dermişim.
Hı? Sen mi yaptın?
Oo, sucuklu yeni mi geldi? Çok taze görünüyor. Benim için onlardan bir pizza üstüne koyar mısın? Tamam abicim. Şöyle koyalım da biraz fazla koyalım.
Bu arada kötü olmuş. Ahmet.
Yiğit yaptı bu arada.
Kötü oldu.
Neden?
Gerçek diyorum ama kötü olmuş.
Neden? Neden neden? Neden soruyorsun? Arkadaşlar şuna parayı verme gerek yok. Neden kötü olmuş? Hemen devam ediyoruz. Al abisinin gülü. Eğer bu pizza ateş üflem devir kaplumbağa tarafından nasıl karşılanır mı?
Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen lütfen peynir kenarlarına kadar kenarlarına kadar geldiğini tamam.
Ya bu nasıl olabilir?
Arkadaşlar.
Bu nasıl olabilir?
Ne oldu? Arkadaşlar devam ediyoruz. Kenarlarını bol koy dedi.
Neyse ben de
Ben de kenarlarını bol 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 koydum.
o anlamda değildim demedi bu arada.
Kenarlarını bol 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 koydum bu arada. Hatice abla. Evet arkadaşlar. Yeni bir pizza için fena değil ama lütfen biraz daha. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben çok acayip koymadım mı?
Ya.
Hatta yüz lira mı ne gitti ya?
Bak böyle koyunca böyle.
Selam, bana bir pizza lütfen.
Ne?
Tamam.
Doğru ay.
Doğru aşık mıyım? Tamam.
Bütün her şeyi koy. Bir saniye lan. Ben bu videoyu atarsam bu bu kadar olacak. Baksana telefonun burası kadar olacak. Bunlar zaten o kadarsa ay gibi zaten.
Evet arkadaşlar hemen koyalım. Doğru değil mi? Tamam.
Nani.
Arkadaşlar bunu siz yemez miydiniz? Çok güzel olmamış mı?
Kapat.
Hemen şöyle verelim.
Bu da lan.
Hmm, leziz zaman ayırıp bana tekrar sorduğunuz ve sipariş için teşekkür ederim.
Bu arada yetmiş yedi idi o şey.
Oo. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun?
Sucuklu dedi yani.
Sucuklu. Sucuklu değil mi arkadaşlar?
Yayın eriş için erişim isteği.
Ne?
İstek diyor lan yayın için.
Ne istiyor?
Ne?
Arkadaşlar bak, adam bana dedi ki bir sucuklu pizza. Al sana sucuklu pizza. Yeni bir pizza içeceğim fena değil ama biraz daha. Geç abi geç geç geç. Ve gün ikinci günüm de bitti. kırk altı alt. Eee, zarardayım.
Ne alaka lan?
Zararda.
Uza oğlum. Uza uza. Sana ben öyle şeyler vermem.
Hmm. Masaları yükselt.
Ya bunu atamam ki, telefondan atarım anca.
Dekorasyon yok. Sonraki gün arkadaşlar. Pizza geçiriyoruz arkadaşlar buna.
Daha sonra diyorum da arkadaşlar.
Bak masalar
Masaları. Hayır ya. Abicim. Ne istiyormuş? Tamam. İstediği tek şey normal bir pizza. Ya sucuk da koymuyorum ya. Zarara giriyorum. Sucuk koymayın arkadaşlar. Sonuçta yedi lira veriyor. yedi lira veren şey neden sucuk koyalım?
Dur atıyorum.
Oh hiç benim değil. Abicim neden yerden çıkıyorsunuz? İyi günler, burada yarım yarım.
Ne, neydi adı? Adı neydi bu oyunun?
İyi pizza güzel pizza.
Güzel pizza, iyi pizza yazıyor.
İyi, iyi pizza güzel pizza.
İyi,
İyi günler, buranın yarım ve yarım pizzalarını olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim?
iyi pizza, güzel pizza.
Altı dilim iyi olur. Tamam, üç dilim yapacağım. Hatta dört dilim ya. Bunu sen, sen yarım yaptın ya. Onun istediği şuydu bak. Bak. Bak istediği buydu. Buydu. İyi bitti arkadaşlar buradan hemen.
Aa,
Başarım. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Başka yok. Kabul et. Ne? Ha, korktum mu? Aa! Geçiyorum burayı.
bu pizzayı.
Evet arkadaşlar devam ediyorum. Oğlum sen üç de altı dedin ya, ben sana yarısını yaptım. Kabul edilebilir ama keşke üzerine daha fazla peynir olsaydı. Abicim benim.
Bu arada sinirlendi biraz.
Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen, kesmeye gerek yok. Et, sos ve peynir.
Sosis al lan. Sosis al sosis. Bugün bittikten sonra sosis veriyor. Ben dördüncü gündeyim. Ortayı bıraksan doğruyor. Ortaya peynir doğruyorsun. Neyse bu doğruyor, ben bırakıyorum. Bak sucuğu çok at koy. Bir yere bir tane bir tane para koyabilirsin. Ama öyle yapınca paranı az harcamak için müşterileri kötü edince daha az para veriyorlar.
Evet devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada bölünmemiş gibi.
Aa kesme go. Yok dedi pardon.
Kam karşıdaki şey diyor. Pizzacı diyor arkadaşlar. Selam karşıdaki pizzacı peynir bitmiş. Tamam tamam. Peynir.
Basit bir peynirli pizza. Peynirli pizza dedi. İki dakika yayından çok kalkıyorum.
Evet arkadaşlar devam ediyorum.
Yayından kalkıyorum.
Ne yapacaksın ki? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Al abi. Onayladım. Kazıkladı beni lan. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy.
Yayını kapat.
Neden?
İki dakika.
Bir dakika arkadaşlar durdurmam lazım. Işığı açsana. Lan.
Başladım.
Evet arkadaşlar devam ediyorum da.
İki dakika bir şey getirdim. Dişim kırılıyor ama.
Bir şey yiyeyim dedim. Fıstık acı mı olur abi ya? Bundan yesene be.
Ben acı seviyorum. Baharat var bende.
Arkadaşlar var ya bunu yeseniz siz bile.
Sen çiğ ye. Çiğ ye sen. Sen çiğ ye. Fıstık getirdiler arkadaşlar. Bir çiğ fıstık var. Bir haşlanmış fıstık var. Bir de mısır fıstığı var.
Hamurum bitecek.
Nasıl bir şey? Bir şey olmaz. Gün bitiyor zaten bundan sonra.
Çiğ fıstık arkadaşlar çok güzel.
Haşlanmış fıstık bana biraz farklı geldi.
Mısır değil ama. Soslu mısır gibi.
Bu mısır? Aa dişim. Havaları korsun diye ses çıkarmaya çalışıyorum ama.
Bak şu soslu fıstık. Bu çiğ. Bu da pişmiş.
Biraz ağzım yanmaya başladı.
Güzel pizza sanırım burası benim. İyi.
Boş ver ya.
Tamam geç.
İlgi vermeye çalışıyor.
Ne?
Hayır de.
Yardım edin.
Ben çiğ hamur verecektim buna. Gerçekten.
Garibana yardım edin dua yok. Gar Garibanın duası kabul olurmuş.
Amin.
Arkadaşlar bu video yüzden fazla insan izlensin.
Part iki geliyor.
Ama izlensin. Görüntülenme yani. Bu arada video seksen ikide yüzde.
Paramı ver.
Para vermedi. Ma şu an masrafa girmiş oldum. Huh. Elhamdülillah.
Acı değil mi?
Acı biraz. Acı. Acı. Boğazımda kaldı.
Arkadaşlar bütün reklamlar reklam değildir. Buraya kadar izlediysen abone olup like atmayı unutma.
Yoksa sıkarım. Ahmet'in kafasına silahla sıkarım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Gelmedik.
Bak bunda bak bunda bir bunu arıyorsun.
Aa! Arkadaşlar bir gün daha oynayıp bir şey daha alacağım.
Ben onda bir masa aldım. Bir de daha az malzeme koyma aldım. yüz T L verip tabii. Enayi yemiyor. Tam ondan başka bir şey denemiyor mu? Çiğ hamur, çiğ hamur. Çiğ hamur, çiğ hamur. Arkadaşlar ne kadar iyi kalpliyim ya. Çiğ hamura yemek veriyorum. Çok eşit koyuna. Ve video oldu. Yeah boy.
Yunus'un kanalına gidip video izlemeyi unutmayın.
on üç abone. <laughs> Ne on üç abone? on üçüncü video. Lan ne alaka?
Ne oldu?
Çok uzun diyor.
<laughs> on altı kırk ya.
<laughs>
on altı geçmeyecek.
Hmm. Tamam ben yeni çekerim ki.
Adam benim benimle daş mı geçiyor arkadaşlar? Diyor ki benim param yok, bana bir tane hediye verir misin? Bu hediyeyi sana vereceğim diyor. Diyor ki bu hediye senin için sular mısın diyor. Ondan sonra ne gördüm biliyor musun arkadaşlar? on T L bahşiş verdi.
Ne?
Ha? Ne diyor?
Tamam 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 anladım.
Yarısı sucuklu ama peynir.
Tamam anladım. Yarısı sucuksuz. Ama peynirli. Ya sosis istemedi. Sosis vermeyeceğim.
Ne alaka? Neyse yeni video çekelim.
Yarısı sucuklu dedi.
Ha, şunun yanında.
Yarısı soslu peynir. Aa, soslu yarısı demişti. Tamam, izlediği burada.
otuz dokuz aboneyim hala. La beni bir kırk abone yapın. Son bir abone. Bir saniye. Eren bana abone mi?
Evet. Tamam.
Yok lan. Değil. Çıkmış olmasın?
Aa, peynir olmasın dedi. Yarı sucuklu arkadaşlar. Yarı sucuklu. Yarı sosisli. Tamam, bitti. Ben çok adil davranıyorum. Baksana yani pizza.
Kapa.
Ne?
Kapa.
Ne diyorsun anlamıyorum ki.
İki tane pizza yapmışsın.
Ne bu önceden yaptım.
elli dokuz.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs>
Ben bence bunu ver.
Zaten bunu.
Bölünmemiş dedi.
Abi hiç bölünmedi. Size sap salim gelecek. Hiçbir şekilde bölünmemiştir.
Bir ufak bir çizik atılmıştır o kadar.
Yani bir yanlışlıkla kenarından kestim ya, küçücük. Arkadaşlar yani kesik bile yok ya, değil mi?
Bir dakika arkadaşlar. Üstteki numara değildi arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, hiç bir, bir gram bile. yüz seksen derecelik beyaz malzemeleri kullandığım bir pizza yapı.
La uşağım videoyu bitirsene.
Neden? Arkadaşlar bir dakika. Şu günde şu günden ne? Eee, al şunu. Bu bana çok lazım. Reklam değildir. Evet arkadaşlar geldim. Ey, yanlış şey aldım. Neyse arkadaşlar videomuz o kadardı. Hoşça kalın, abone olup like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenler için şifremi söylüyorum. İyi pizza güzel pizza. Hoşça kalın, bay bay.